İkizkenar dik üçgenimiz var. O halde buralar 45'er derece. Dikiniyorum. BC'nin tamamı 16 ise ikiz kenarlar arasından dikindiğim için bunu 8 8 bölecek. Yani burası 8, şuranın tamamı 10 olduğu için buraya 2 kalıyor. 45, burası da 45. 8 ise burası da 8. O halde gereken her şey bulundu. Tabanım 6, yüksekliğim 8. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den 8 ile 2'yi sadeleştirdim. 4, 6 kere 4, 24 birim kare. A noktasından dikiniyorum. ABD üçgeni ikizkenar olduğu için dik aynı zamanda kenar ortay oluyor. 3, 3, 6'yı ayırıyor. Buraya h diyelim. Aynı zamanda bir Öklit durumu var. H kare eşittir 3 çarpı 12. 36 ve h6. Şimdi alanı yazabiliriz. Taban yani 15 çarpı yükseklik 6 bölü 2. 6 2'ye böldüm. 3. 3 kere 15 alan 45 birim kare. 30 dereceyi gördük ve hemen dikiniyorum. 90'ın karşısı 12 ise 30'un karşısı yarısı 6. O halde yüksekliği de bulduk. Taban 16, yükseklik 6. Dolayısıyla alan 16 çarpı 6 bölü 2. 16 2'ye böldüm 8. 6 kere 8 alan 48 birim kare. Eşkenar üçgen görüyoruz. Dolayısıyla şurası 60 derece, 90, o halde burası 30 derece, burası da 60 derece. 30 ile 30'un toplamı 60 yapıyor. O halde şu açı 30 derece bir ikizkenar ortaya çıktı. 6 ise burası da 6. A'dan dikinelim. Burayı 3 3 böldü. Burası tabii ki 30 derece. 30'un karşısı 3 ise 60'ın karşısı 3 kök 3. Dolayısıyla yükseklik de çıktı. Taban 6, yükseklik 3 kök 3. O halde 6 çarpı 3 kök 3 bölü 2 bana alanı verir. 6'yı 2'ye böldüm. 3. 3 ile 3 kök 3'ü çarparsam sonuç 9 kök 3 birim kare. 3 tane eş açı var ve bunların toplamının 90 olması gerekiyor. ABC'nin iç açıları toplamı 180 derece olduğu için ve B açısı 90 derece olduğu için. Dolayısıyla bunlar 30'ar derece olmalı. O halde burası da 60 derece olur. 60'ın karşısı 6 ise 30'un karşısına geçerken kök 3'e bölüyorduk veya neyi kök 3 ile çarparsam 6 olur. Cevap 2 kök 3. 90'ın karşısı 2 katı 4 kök 3. 30 30. Burası da 4 kök 3. O halde gereken her şeyi buldum. Taban, yükseklik ve 4 kök 3 çarpı 6 bölü 2 bana alanı verecek. 6'yı 2'ye böldüm. 3, 3 kere 4, 12. Bir de kök 3'ümüz var. O halde alan 12 kök 3 birim kare. Burada şu toplam uzunluk 16. Acaba 6, 8, 10 sağlar mı diye bir düşünelim. Sağlarsa kullanabiliriz. 6, 8, 10 dedim. Bakın burayı da 10 yazdığımda 16'yı sağlıyor. Veya bunlara x, x dersiniz. Buraya 16 eksi x kalır. Denklem kurarak da buranın 6 olduğu bulunabilir. O halde taban 10, yükseklik 8, alan 8'i 2'ye böldüm. 4, 10 ile 4'ü çarparsam alan 40 birim kare.